Şey,
Takımından biri katledildi. Bir rakibi katlettin.
merhamet. Bunu sevdim. Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil av. Dostlarını boş ver.
Takımından biri
Oyunun kurallarını boş ver. Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil av. Anne, yapamadım. Seçimi
Ailem de benimle düşecek mi?
Hazır ol. Gardını al. Ha. İsabetli ve zarif.
Çok yavaşsın. Karşılık vermeye cüret edemezler. Ölümüne. Dene bakalım. Diğerleri dener. Ben başarırım. Gibi saldır, ölümcül ol.
Bunu düzeltebiliriz.
Karşılık vermeye cüret edemezler. Duruşun hatalı.
Benim oyunun sesi.
Yat. Kalkalım. Kalkalım kalkalım.
Araştırmalarımda çok kritik bir kişiye geldim.
Oh.
Bununla uğraşmak istemiyorum.
Turkish Keko'nun mına oyuldu.
Tabii ki.
Sınırlarıma saygı duy.
Güzel dojladı beni lavuk. Zaman kaybetmeyeyim, şunu direkt alacağım.
Adam da Eko geliyor. Eko'yu yakalayalım tekrar.
Rakan da 1820'lik olanlar diye hatırlıyorum da.
Oo değil. Tingis pingis. Görüşürüz.
Dünyalarım birleşiyor. Kapı açıldı. Öbür tarafa geçiyorum.
Oh shit.
Fener! Fener bırak! Fener bırak! Yokmuş. Umarım.
Atabilir miyim? Atabilir miyim? Bir şeyler atabilir miyim? Bir şeyler atayım, bir şeyler atayım, bir şeyler atayım. Abi ne oluyor? <laughs> Sen niye pinklendin bu esnada adam?
Ne bileyim ya.
Yeter abi, ne olur yeter.
Gözlerin açılsın. Öbür tarafa geçiyorum.
Abi ya o ne?
Dünyama hoş geldin. Acaba desem yokluğum.
O ne ya?
Like I want you, baby. Don't you need me like I want you more?
Oyunun kurallarını bozuyor.
Babe, tomorrow, but tonight's go crazy. All you gotta do is just me.
Ben de yine bir tane alayım.
Katliam başlasın artık.
Öldün ki.
Aha selamünaleyküm abi, hayırdır lan? Oho. Hadi dön. Ya cidden beni kovalayabileceğine mi inandı ya? <laughs>
Yapabiliyorum.
Yine 12 yük yaptık. Güzel. Lucian nerede?
Oh, dela, dela.
Bunun slow şey bitmiyor mu ya? Oğlum şu Thresh ne yapıyor mu?
Thresh fenasal bir şey ya.
<laughs> Oğlum.
Oğlum bak onu vallahi bak görmen lazımdı middeki play ya.
Gördüm o flash'ını gördüm. Atlas sıçradı şimdi. Tamam. Buraya gelinirse güzel olabilir ama olmadı. Gelmemişler.
Ben move'layamıyorum oraya.
Oğlum çok güzel bir hoç denedi de menzil yetmedi ki onun. Bir de bizim ADC'yi yiyip gelmişler oraya.
Geleyim mi oraya?
Güzel olabilir.
Dünyama hoş geldin.
Oy çok temiz. Kaçtı.
Selamun aleyküm abi.
Öbür tarafa geçiyorum. Zihnini serbest bırak.
<laughs>
Aileme bir mektup yazsam iyi olur.
Çok güzel kayıtladık orayı.
Aa, prom. Evet abi iyisiniz orada.
<laughs>
Biraz burada
Bu Virgil gidiyor. Çocuğunun kolunu çalıyor.
Ne?
O bayağı kolunu alıyor.
Bu ağır
Bunun kolu dördüncü oyunda parlayan bir şey ya.
Ha.
dünyaların arasında.
Oo sen buna ne kadar vurdun?
Büyü direnci yok. Dördüncü oyunda kolu parlayan bir lavuk var, tamam mı?
Vur sadece zırhını.
Dante gibi giyiniyor.
Evet.
Kırmızı beyaz saçlı. Kırmızı giyimli.
Tamam.
Ama kolu mavi parlıyor böyle.
E, tamam bu Vergil.
Hayır, bu Nero.
Dünyayı benim gördüğüm gibi göremiyorlar.
Ha.
Virgil'in oğlan.
He.
Zamanında hızlıymış.
Çocuk ha.
Sonra 5. oyunun başında böyle bunlar artık ekibi kurmuşlar. Hani Lady var, Trish falan var.
Ha.
Takılıyorlar amına koyayım.
Evet.
Nero böyle arabanın altında bir şeyler yapıyor.
Kastığı korusun.
Motorla uğraşıyor.
Senin için elimden geleni yapacağım.
Ha. Vergil Birdlight'la gelip kolunu çalıyor.
Aynen Virgil geliyor. Baya baya harbi öyle oğlum.
<laughs> Siktir lan.
Ve pardesü giymiş. Kapşonlusu falan var. Geliyor böyle. O benim yalnız diyor. Kolunu söküp gidiyor böyle.
Ha, direkt.
Ha, Virgil'ın kolu sonra onun Yamato'su çıkıyor.
Etraf sessiz olunca düşüncelerimi daha rahat anlayabiliyorum.
Mavi katana var ya. Bunların ikonik silahları hani Dante'yle olan.
Ha.
O mavi beyazlı katanaya dönüşüyor sonra Nero'nun kolu.
Ha.
Ama başta kimse bunu bilmiyor.
Abi be kolunu ve...
Hani ne olduğu bilmiyoruz ama.
Oğlum peki.